Gitmek vardı uzaklıkların uzağına. Mesela X haritasındaki Y şehrinin Z kasabasına. Her gidişin bir nedeni, bir sebebi olmalı diyordu mantık. Ve önemsiz bir şehrin çıkmaz sokağında kendi gölgesini kovalayan isimsiz bir şair. Yeniden gelebilmek için gitmek lazım diye not düşüyordu karalama defterine. Kalem defterin sarı sayfalarını okşadıkça o adımlayıp gidiyordu ve ardında zifiri karanlıklar büyütüyordu. Hani ortalıkta incin top oynuyor. Bir tek sokak köpeklerinin ulumaları karanlığı yırtıyor. Hani onlar da buralarda gelip gidenler olur. Lakin biz sokakların efendisiyiz der gibi biraz da sahipsizliğini uluyor. Mevsim kış, camlar buğulanmış, çaylar dem tutmuş. Bu defa isimsiz bir yazar. Hülya denizinden çıkardığı baş karakterini donatıyor. Esmer hüzün tadında bir hayat sunuyor. Onun da gidenleri var. Fakat ardında bakanı olmayan. Aslında gidip gelmek bir yaradır kabuk tutmayan. Zaman bolca sürse de merheminden asla insan yarasını unutmaz. Her aklına düştüğünde kimi kin, nefret besler göz bebeklerinde, kimisi de tebessümler takar gamzelerine. İnsanoğlu bu. Ayrılığı, yalnızlığı herkes gibi kurgular zihninde. Lakin derin yaşar içinde. Eski bir şarkı alır seni senden ve götürür gidenlerin gidebildiği son yere. Eski ön attır şimdilerde ve Nazım Hikmet'in kalemi kağıdı öptüğünde eski fakat meşhur dizeler doğar o güne. Herkese selam, sana hasret. Hasret gecelerin mahzun ve sancılı çocuğu. Barındığı her yüreğe kasvet giydirir. Bakışlar donuklaşır uzakların uzağına doğru. Hasret ufuk çizgisindeki yerini alır, pusulasını yitirmiş kalplere yalnızlık rıhtımını göstermek için. Ve gidersin kalp kırıklıklarınla gitmek istediğin, acılarına avuntu bulabileceğin son yere. Gidebilmek değildir marifet, daha az hatırlayabilmektir.